Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, Türk Plastik Rekonstrüktif ve Estetik Cerrahi Derneği'nin 43. Ulusal Kurultayı'na katıldı. Kurultayda konuşan Özkan, doğru hedefler koyulup doğru materyaller kullanıldığında plastik cerrahların çok şey yapabileceğini söyledi. Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, Türk Plastik Rekonstrüktif ve Estetik Cerrahi Derneği tarafından düzenlenen 43. Ulusal Kurultayı'na katıldı. Serik ilçesi Belek Turizm Merkezi'nde bir otelde düzenlenen kurultayın açılışına Rektör Özkan'ın yanı sıra Türk Plastik Rekonstrüktif ve Estetik Cerrahi Derneği Başkanı Doktor İbrahim Vargel, yönetim kurulu üyeleri, cerrahlar ve asistan hekimler katıldı.
Görev almış ve bilgili.
Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan yaptığı konuşmada mesleğe başlamasının üzerinden 20 yıl geçtiğini belirtirken Ömer Özkan'la güzel başarılara imza attıklarından dolayı şanslı olduğunu belirtti.
Benim plastik cerrahi seçmemdeki en temel sebep yaratıcılığın kullanabilme özgürlüğünün en geniş olduğu branştı aslında plastik cerrahi. Şanslıydım çünkü Ömer Özkan'la güzel bir ekip oluşturduk ve ülkemiz adına güzel işlere beraber imza attık.
İçinde fizyoloji, immünoloji, doku mühendisliği gibi çok farklı ve geniş alt dallar barındıran plastik cerrahinin hekimlerin oluşturuculuğu, donanım ve bilgisiyle farklı noktalara taşınabileceğini vurgulayan Rektör Özkan, son zamanlarda bu alanda kendisini heyecanlandıran çalışmalar bulunmadığından şikayet etti.
Öncelikle plastik cerrahinin gittikçe sıkıştığını, inovasyonların artık çok da büyük olmadığını görüyorum ve bu beni hakikaten üzüyor. Makalelere bakıyorum arkadaşlarımla toplantılarımızda. Beni şaşırtan, heyecanlandıran artık o kadar az makale var ki, o kadar az çalışma var ki artık sadece çoğu zaman hem mikro cerrahide hem estetik cerrahide küçük nüanslardan öteye gidemiyor maalesef çalışmalar.
Profesör Doktor Özkan kendisini rahatsız eden bir diğer konununsa branşlarda yapılan ihlaller olduğunu belirtti. Özkan, bu alanda eğitim gören öğrencilere yaptıkları işte etik davranarak birlik ve beraberlik içinde olunması gerektiğinin altını çizdi.
Çok heyecanlı asistan arkadaşlarım, kardeşlerim. Muhteşem bir branşta inşallah uzman olacaksınız. Ancak başarı ancak sadece sizin elinizde. Buna karar vermeniz gerekiyor. Yapacağınız işi lütfen ciddiye alın. Onurla, onurla, gururla fark yaratarak icra edin lütfen işinizi. Doğru hedefler koyarak, doğru materyallerle, doğru yoldan giderek ben plastik cerrahların ve plastik cerrahinin bu dünyayı değiştireceğine eminim.
Pandemi nedeniyle 42. kurultayı online olarak yaptıklarını söyleyen Türk Plastik Rekonstrüktif ve Estetik Cerrahi Derneği Başkanı Doktor İbrahim Vargel, kurultayın 9 Kardeş Derneği'nin de katkılarıyla konsorsiyum olarak ilk kez gerçekleştirildiğini ve 60 yılda derneğe emek verenlere teşekkür etti. Kurultay 14 Kasım'a kadar alanında uzmanların konuşacağı eğitimler ve katılımlarla devam edecek.